Selamünaleyküm arkadaşlar. Keçiören Tütün Sarım ve Proffmatik. Bugünün de kargoları hazır. Allah bin bereket versin abilerim, ablalarım. Keçiören Tütün Sarımı ve Proffmatik'i tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz Türkiye. Uğur Karagöz abim, Allah bin bereket versin. Hayırlı olsun, güle güle günlerde kullan. Erdoğan abim, hayırlı olsun, güle güle günlerde kullan. Hasan Karakaya abim, hayırlı olsun, güle güle günlerde kullan. Ali Bağırış abim, hayırlı olsun, güle güle günlerde kullan. Alper Tüfekçi abim, hayırlı olsun, güle güle günlerde kullan. Türkay Türküm abla, hayırlı olsun, güle güle günlerde kullan. Deniz Ülker abim, hayırlı olsun, güle güle günlerde kullan. Akif abim, hayırlı olsun, güle güle günlerde kullan. Muzaffer abim, hayırlı olsun, güle güle günlerde kullan. Mehmet Karaboğa abim, hayırlı olsun, güle güle günlerde kullan. Merve Koç ablam, hayırlı olsun, güle güle günlerde kullan. Mustafa Yılmaz abim, hayırlı olsun, güle güle günlerde kullan. Bunlar Aras kargoyla çıkartacağımız kargolar arkadaşlar. Bir de terminal kargolarımız var, kızaklılar. Kızaklılarda da 4 tane çıkışımız var. Ankara'dan elden teslim müşterilerimize hoş gelmişsiniz siz de abiler. Keçiören Tütün Sarım ve Proffmatik farkıyla her zamanki gibi fark yaratmaya devam ediyoruz tüm Türkiye'de. Allah'a emanet olun.